Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli ve kıymetli dostlar, bugünlerde Müslümanlar olarak gündemimizi oluşturan şeylerden birisi ise Mescid-i Aksa için, Kudüs için, Filistin için ne yapabiliriz sorusudur. İşte bu soruya bir nebze dahi cevap verebilmek adına bugün sizlerle bir hikayeyi paylaşıp ardından bunun üzerine birkaç kelam edeceğiz inşallah. Vakti zamanında İslam beldelerinden birinde işinde mahir mi mahir bir marangoz varmış. Bu marangoz güzelliği, ihtişamı, dillere destan olan bir minber yapmış ve bunu görenler hep hayrete düşmüş. Beldelerden, ülkelerden herkes gelip bu minberi kendi ülkesine, kendi beldesine, mahallesine götürüp yerleştirmek istemiş. Ancak marangoz kendisine ne teklif edilirse edilsin satmaya yanaşmamış. Ya niye satmıyorsun diyenlere ise kardeşim ben bu minberi Mescid-i Aksa için, Kudüs için yaptım demiş. E be adam, sen Kudüs için yaptın ama bugün Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te işgal altındadır. Nasıl olacak o iş diyenlere ise benim elimden bu geldi, layıkıyla ben bunu yaptım. Yarın öbür gün bir baba yiğit çıkar, bir kumandan çıkar, onun elinden de orayı fethetmek gelir, o zaman götürür takarız demiş. Kıymetli dostlarım, hikayemiz burada sona eriyor. Bizlere ise bu hikayeden nasibimizce, idrakimiz seviyesince bir takım dersler almamız düşüyor. İlk öncelikle şunu ifade edelim ki bugün İsrail zulmü dünyanın gözleri önünde halen daha devam etmekte. Gazze'yi, Müslümanları yok etmeye and, and içmiş olan İsrail, hiçbir insanı hassasiyet göstermeden çocukları, yaşlıları, kadınları, masumları, silahın ismini bile bilmeyen o bebekleri, kundaktaki bebekleri, sabileri bir asfaltı çiğner gibi, bir toprağı çiğner gibi ezip geçiyor. Üzerlerine fosfor bombaları atıyor, bilmem ne bombası atıyor. Yani Allah'ı olmayan bu zalimler bu kadar hümanizm nidalarıyla yankılanan şu dünyanın içerisinde insanları göz göre göre katlediyor. Yani bir köpek öldüğünde dünyayı ayağa kaldıranlar, ölen bir Müslüman çocuk olunca nedense hiçbir şekilde sesini çıkaramıyorlar. Ancak ben veyahut da biz O Müslümanları öldüreni de ona ses çıkarmayanları da biz boşuna yadırgıyoruz. Çünkü adamın kendisine inanç edindiği bir sistem var, bir ideoloji var. Diyor ki benim bir hedefim var, bir ideolojim var. Bu hedefimi gerçekleştirebilmek için bir buldozer gibi karşıma ne çıkarsa hepsini ezip geçeceğim ben diyor. Ve bunu yapıyor mu? Yapıyor. Yani kafir üzerine düşeni layıkıyla yerine getiriyor. Onlara destek olanlar, hani bu bizim ülkemizde de satışta olanlar, bugün İsrail askerinin eline yemek tutuş, tutuşturan firmalar var ya, onlar da işini layıkıyla yapıyor mu? Yapıyor. Ancak biz onları kınıyoruz ya, biz işimizi layıkıyla yapabiliyor muyuz? Bu soruyu evvela kendimize sormamız gerekiyor. Kafir işini çok güzel yapıyorken biz Müslümanlar olarak kendi işimizi layıkıyla yerine getirebiliyor ve mazlumun arkasında durabiliyor muyuz? Kıymetli dostlarım, Filistin için bir yürüyüş düzenlenmişti. Orada bir abimiz şöyle bir ifade kullandı. Bugün dedi, taş atabilen çıksın taş atsın. Eğer ki oradaysan çık taş at. Taş atamıyorsan eğer, o zaman sesin varsa, nidan varsa o zaman çık slogan at. Sloganda mı atamıyorsun? Sesini kimseye de mi duyuruyor, duyuramıyorsun? Bugün imkanlar geniş. O zaman çık bir tweet at, bir story at. Yani safını belli et. Bugün dünya ikiye bölünmüş durumda. Zalimin yanında duran, zalimin yanında duranlar, bir de hakkın yanında duranlar. Yani bugün zalimin yanında duranlar kıymetli dostlarım, hakikaten insanlık vasfına ne var, insanlık vasfı hususunda ne varsa hepsini kaybetmiş durumdalar. Bu imtihanı, insanlık imtihanını kaybetmiş durumdalar. O zaman biz sessiz durarak bunların yanındaymış gibi gözükmemeliyiz. Biz safımızı belli etmeliyiz. Hakkın yanında olduğumuzu elimizden taş atmak geliyorsa taş atarak. Tabi bugün Müslümanlara değil, devletin polisine, şuna buna değil, askerine değil. Zalim varsa, yani oradaki kardeşlerimiz için bahsediyorum. Biz zalim varsa, zalimin yanındaysak zalime taş atarak. Buna gücümüz yetmiyorsa ki oradan uzağız, o memleketten, Filistin'den, Kudüs'ten uzaktayız. O zaman slogan atarak, bu davayı gençlerimizin gönüllere, gönüllerine sokmak için çalışarak, slogan atarak, dilimizle bunu ifade ederek, hanelerimizde bu davayı yeşerterek bunun davasını gütmeliyiz. Eğer bunu da beceremiyorsak, yapamıyorsak, imkanımız olmuyorsa, elhamdülillah bugün Twitter var, Instagram var.
Buralarda yani hakikaten biz imamken, e, camideyken nere buluyorsun üç yüz cemaat, beş yüz cemaat? Ancak hepimizin sosyal medya hesaplarında üç yüz, beş yüz, bin kişi var ya. Yani düşün ki bin tane cemaat, sesini duyan bin cemaat. Taş atamadın, slogan atamadın. Kardeşim çık tweet at diyordu o abimiz. Çık tweet at, çık story at. Hakkın yanında olduğunu bildir. İnsanlara bir bilinç aşılamaya çalış. Kendini böyle çok temiz gibi göstermeye çalışan Batı'dan beri olduğunu bildir. Avrupa'dan beri olduğunu bildir. Zalimin yanında olmadığını bildir. Hiç olmazsa kalbinle, dilinle, fikrinle hakkın yanında, mazlumun yanında, Müslümanın yanında olduğunu bildir. Hiçbir şey gelmiyorsa kıymetli dostlarım, hiç olmazsa bunu yapalım da safımız belli olsun ya. Hani Cenab-ı Hak belki yevmül kıyamette, kıyamet gününde bizim yüzümüze bakar da hadi sen de bir şey yapmıştın, seni de rahmetimin gölgesi altına alayım der. Çünkü hiçbir şey yapmıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Hiçbir şey yapamıyorsa kardeşim hiç olmazsa ses çıkaralım. Slogan atalım. Slogan atamıyorsak tweet atalım. Az önce dedik ya, yani bugün camide biz üç beş cemaati, kendi acizliğimiz bu. Evet, üç beş cemaati zor buluyorduk. Ancak Instagram'da yani milletin Facebook'unda üç yüz, beş yüz, bin, beş bin arkadaşı olan var. Al sana beş bin cemaat. Al sana e, davanı, derdini aşı, aşılayabileceğin beş bin fidan. Yetiştir bu fidanları. Bu fidanları gübresini ver. Bu fidanları aşıla. Bunları sula. Zihinlerine bir şeyleri sok. İmkanlarımız var kıymetli dostlarım. İmkan varken, diyordu hoca efendilerimizden birisi, imkan varken çalışmayan haindir. Gücümüz nispetince belki bugün Filistin'den, Kudüs'ten uzağız. Ancak biz buradayız diye, uzaktayız diye elimizden hiçbir şey gelmiyor mu? Tabii ki geliyor. O zaman elimizden geleni layıkıyla yerine getirmeliyiz. Bu işin dil boyutuydu. Az sonra tabii ki fiili boyutuna da geleceğiz. Kıymetli dostlarım, bir de şöyle bir husus var. Bugün Müslümanlar olarak bizler sahip olmuş olduğumuz potansiyelin, kuvvetin farkında değiliz aslında. Çünkü hep bir böyle ezik psikolojisiyle büyümüşüz. Yani gözümüzde Batı medeniyeti, ahlaken çökmüş olan Batı medeniyeti çok ama çok hayal dünyası şeklinde gösterilmiş, övülmüş.
gözümüze çok yüce bir medeniyet gibi gösterilmiş. E bunun yanında Müslümanlar da böyle görüyoruz ya o televizyon programlarında. Nerede bir temizlikçi kadın varsa başörtülü kadını oraya koyuyorlar. Amenna, başörtülü ka- e, kadın da temizlik görevlisi olabilir. İşini helaliyle e, kazanabilir. Ama sen bir savcıyı, hakimi, doktoru niye başörtülü kadın, tesettürlü kadın şeklinde göstermiyorsun? O zaman senin bir art niyetin var. Bunu çok rahatlıkla anlıyoruz kıymetli dostlar. Bunu da lafın arasına sıkıştırmış olayız, olalım. Müslüman bunları da izleyemez. Bunların yapmış oldukları skeçlere, programlara, tiyatrolara da katılamaz, gülemez. Çünkü sen onu, sen ona güldüğün zaman dilinle ben senin söylemiş olduğun şeyi kabul ediyorum demese bile onu ne yapmış olur kıymetli dostlarım? Kabul etmiş olur. Onun fikrine katılmış olur ki Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bu hesap verilmesi e, gereken şeylerden birisidir. Ne diyorduk? Müslümanlar olarak bizler potansiyelimizin farkında değiliz. Ya bugün dünya nüfusunun neredeyse dörtte birini Müslümanlar oluşturuyor kıymetli dostlarım. Bu az bir sayı değil. Bu hiç az bir sayı değil. Zaten burada önemli olan e, çokluk değil. Yani sayıca az olabilirsin ancak sende bir nitelik varsa, sende bir liyakat varsa, kalite varsa azlığın önemli değil. Biz çok olmamız rağmen, çok olmamıza rağmen kendi kıymetimizi, değerimizi bilemiyoruz. Bunu şuraya bağlamak istiyorum. Bugün e, bir kardeşimize, bir dostumuza ya bak görüyorsun İsrail böyle böyle zulmediyor. Bunun arkasındaki Amerika bu İsrail'e destek oluyor. Müslüman kanı okuyor, akıyor. Kardeşim bunların mallarını alma dediğimiz zaman ya hoca diyor on liralık şeyden ne olur bizim, ne ele gelmez ete gelmez bizim on liramız diyor. Ama kardeşler dedik ya, meseleye bu gözden baktığımız zaman on lira bir anlam ifade etmiyor. Ancak senin on liran, benim on liram, onun on lirası. Dünya üzerinde iki küsür milyar Müslüman var. Bunların on liraları birleşince çok ama çok büyük bir miktar paraya ulaşıyor kıymetli dostlarım. Çok ama çok. Ben yani matematiğim yetmez onu hesaplamaya. Çok büyük miktardaki bir paraya denk geliyor bu. Yani biz sözümüzle, duruşumuzla zalimin karşısındayız diyoruz ancak işin fiili boyutuna gelince gidip İsrail'in cephesinde savaşmıyoruz. İsrail'in ordusuna girip İsrail için savaşmıyoruz ancak buradan İsrail malını aldığımızda onu kar ettirdiğimiz on lira var ya, İsrail için bir mermi oluyor. İsrail askerinin üzerindeki bir yelek oluyor. İsrail ordusunun yemiş olduğu bir yemek oluyor. Almış olduğu bir tüfek oluyor, bir silah oluyor. Yani biz dilimizle kahrolsun İsrail, bassın İsrail, işbirlikçi A B D diyoruz. Ancak iş yaşama boyutuna gelince, fiiliyat boyunca gelince burada biraz tökezliyoruz maalesef. Geçen de, geçen de resimler paylaşıldı ya, boykot, boykot dolayısıyla bunlar fiyatları biraz indirmişler ki ben de yani bunu gör, görmeseydim gözümle gördüm, şahit oldum. Adam üç yüz yetmiş liralık bir şey düşmüş yüz altmış liraya. Demek ki senin bir kaliten yok. Bu adam, bu, bu mal yüz altmış liraya da satılıyorsa senin bir kaliten yok. Sen bulmuşsun Müslümanı, Müslüman üzerinden nemalanıyorsun. yüz elli lira, yüz altmış lira daha fazla kar elde ediyorsun. Etmiş olduğun bu karla gidip Filistin halkını öldürüyorsun. İsrail'e destek oluyorsun. Kıymetli dostlar, on lira yirmi lira deyip geçmeyelim. Biz Müslümanlar olarak vücudun uzuvları gibi görelim birbirimizi. Benim sağ elim bir şey verince, sol elim bir şey verince, bunlar birleşince kıymetli dostlar, çok ama çok büyük miktarlar karşımıza çıkıyor. Ve bu miktarlar kendi sermayemize, kendi bütçemize, kendi ülkemizin, Müslümanların sermayesine eklenmiyor. Yine zalimin kasasına, zalimin cebine gidiyor. Oradan da mazluma mermi olarak, bomba olarak dönüyor. O yüzden kıymetli dostlarım, vermiş olduğumuz bir lira bile olursa, ya şunu düşünün, benim bir liramla niye zalim mazluma zulmetsin ya? Benim niye bu işte bir ortaklığım olsun? Ben bunlardan beri olayım. Dilimle beriyim, kalbimle beriyim. Ama yaşantım da, hayatım da dil ile kalbime uygun olsun. Dil ile kahrolsun İsrail derken param ile de ben İsrail'i kahretmeye çalışayım. Az önce dedik ya, marangoz elinden minber yapmak gelmiş, minberi yapmış. E benim elimden de bir lirayla dahi olsa onlara destek olmamak geliyor. on lirayla dahi olsa onlara destek olmamak geliyor. Trilyoner değilim ben. Cebimde on lira var. E o zaman ben on liram varsa gücüm bu kadar, ben on lirayı onlara vermem. Gider yerli, yerli ve milli bir şey alırım. Hem mazluma bu silah olarak dönmez, mermi olarak dönmez. Hem de benim esnafım, benim vatandaşım, benim Müslüman kardeşim kazanmış olur. Ülkem kazanmış olur, devletim kalkınmış olur. Devletim kalkınırsa zaten eminim ki bir sonraki boykottan bir sonraki boyutta gelecek. Yani devlet çapında bu işin boykot edilmesi, onlara karşı çok güçlü bir şekilde fiili mücadeleye geçilmesi.
Kıymetli dostlar, yine bu, buraya bir şey daha sıkıştırayım. Yani biz bugün Allah için bir şey vereceğimiz zaman cüzdanımızın içindeki en küçük parayı arıyoruz, veriyoruz. Değil mi? on lira. Allah'a bunu uygun görüyoruz, on lira. Demek ki on lira bizim için çok büyük bir nimet ki Allah için biz bunu uygun gördük de verdik. Allah için verdiğimiz o küçük meblağları, değerli dostlarım, zalimlerin, Siyonist İsrail'in kesesine koymayalım. Onlara destek olmayalım. Nitekim yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Yarım hurmayla dahi olsa cehennem azabından sakının, Allah'ın gazabından sakının. Kıymetli dostlar, ele avuca gelmeyen o bir lira, iki lirayla bir insan cehennem azabından sakınabiliyor ya. Allah'ın rahmetine vesile oluyor o bir lira, bir iki lira. Niye küçük görüyoruz? Senin bir liran, benim iki, bir liram. Bunlar birleşince bir dağ oluyor. Büyük bütçeleri oluşturuyor. O yüzden böyle küçük düşüncelere değil de büyük çaplı düşüncelerin adamı olalım kıymetli dostlarım. Ve potansiyelimizin farkında olalım, gücümüzün farkında olalım. Elhamdülillah bugün oraları savunan insanlar var. Yani bu kadar Amerika'nın oraya iki tane uçak gemisi göndermesi sonucunda, bilmem şunun şuyu göndermesi hususunda, şunu göndermesi hususunda bugün Filistinli mücahitler, Kudüslü mücahitler orayı terk etmiyor, orayı savaşıyor. Bu Cenab-ı Hakk'ın müminlere olan, Müslümanlara olan bir ikramıdır. Şecaat, fedakarlık, cesaret, aşk, İslam aşkı, dava aşkı, yüreğinden korkunun silinmesi. Kıymetli dostlar, bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın bize olan bir ikramıdır. Biz Allah için şu yeryüzünde dolaşırsak, biz aramızda şu davayı bir güçlendirebilirsek, slogan attığımız gibi bu sloganlarımız, kahrolsun İsrail sloganları cebimizde de kendisini gösterirse, beş liramızla, on liramızla, bir liramızla da İsrail'i kahretmeye çalışabilirsek, o zaman hakikaten Cenab-ı Hak hepimizin gönlüne bu şecaatı verecek, kafirin gönlüne de korkuyu salacaktır. Nitekim tarih bunlara şahittir. Birçok örnekle bunlara şahittir kıymetli dostlar. O zaman kısaca ifade etmemiz gerekirse değerli ve kıymetli dostlarım, Müslümanlar, Müslümanlar olarak bugün elimizden ne geliyorsa bunu yapmak zorundayız. Çünkü hiçbir şey yapmamaktansa çok ama çok küçük bir şey yapmak bile daha iyidir. Elimizden ne geliyorsa ona sarılmak daha iyidir. Benim yaptığımın kimseye zararı olmaz demek pek bir anlam ifade etmiyor, akılcı olarak da gelmiyor.
Birine vereceğimiz bir nasihat onun yüreğinde tomurcuklanıp büyüyebilir. Hep şöyle bir misal getiriyorum. Belki sizler de yaşamışsınızdır. Şöyle gece karanlıkta yattığınızı düşünün. Televizyonun da böyle kırmızı bir noktası olur. Fişi takılıyken orada kırmızı bir nokta gözükür. Gece zifiri karanlık, yalnızca televizyonun kırmızı bir noktası var. Televizyon kapalı ama fişe takılı olduğunu gösteren o kırmızı nokta. İnsan bazen karanlıkta o küçücük kırmızı noktayla yönünü tayin edebiliyor. Diyor ki televizyon buradaysa kardeşim kapı buradadır. Ben şöyle devam edeyim, bir şeye çarpmadan yürürüm. İşte bugün biz de bu davayı güttüğümüz zaman, bu davayı dillendirdiğimiz zaman nereden biliyoruz? Bu dava belki birisinin yüreğinde yeşerecek, büyüyecek ve nice nice fetihler, nice nice başarılar onlara nasip olacak. Bugün Müslümanların yaşamış olduğu bu felaket asrı davanın kendisinde büyümüş, filizlenmiş olduğu o insanlar sebebiyle yükselecek. İslam yeniden, daha doğrusu Müslümanlar diyelim çünkü İslam her zaman azizdir. Müslümanlar yeniden eski o izzetli günlerine bu insanlar sebebiyle dönecek. Yeter ki biz bir olalım, beraber olalım. Bir ve beraber olup bu zalimlere karşı fiili olarak duruşumuzu gösterdiğimiz zaman inanın ki bundan sonraki aşamada Allah'ın izniyle gerçekleşecektir. Cenab-ı Hak'tan devletimizin her alanda başarılı olmasını niyaz ediyoruz. Çünkü elhamdülillah bizim devletimiz her zaman mazlumun yanında olmuş, zalimin karşısında olmuştur. Devlet, devletimiz büyüdükçe, geliştikçe inşallah yeryüzünde adalet yeniden tesis edilecek. Allah'ın nuruyla, kitabının nuruyla her yer, gönüller yeniden huzura kavuşacaktır. Allah Teala hepimize dava şuuru versin, Filistin şuuru, şuuru versin, şeriat şuuru versin. Kendi davasını her yerde yaşayabilmeyi bizlere nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.